Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet. Bugün arkadaşlar YouTuber desteleriyle beraber oynayacağız arkadaşlar. İlk destemiz bu görmüş olduğunuz Seeok'un mezarlık destesi. Zaten Seeok'u bilmeyeniniz yoktur yani. Bayağı ünlü bir YouTuber ülkemize. Evet, bugün arkadaşlar bu deste oynayacağız. Ondan sonra iki tane daha YouTuber var. Onun desteği oynayacağız ve videoyu orada bitireceğim yani. Video geçmeden önce arkadaşlar sizlerden ufak bir ricam olacak. Video beğenmeyi unutmayın. Ve hala kanala abone değilseniz de abone olabilirsiniz diyelim ve hemen maçlarımıza başlayalım. Ve evet arkadaşlar ilk maç başladı. Adam bakalım ne oynuyormuş. O desteği mi oynuyor ya? <laughs> Abi ne çok oynayan var o desteği. Harbiden onu oynuyor. Valla 2 yıldır bu destek geliyor karşımıza. O hiç vurmasın. Tamam, güzel. Evet, Yalvarıcı gene güzel vurdu. Topçu aslında yalvarıcı anti ama güzel vurdu yine. Onunla bir şey atmayacaktım da şimdi mecbur atacağız yani. Duvar yıkıcı görmezden gelemeyiz. Ona şöyle yapalım. Onu golüne çıksın oradan. Tamam, bir tane vurdu. Bir şey olmaz ondan. Mezarlık da güzel destek bu arada da ben fazla oynamayı sevmiyorum ya. Hani mezar kartı pek fazla hoşuma gitmiyor. Çünkü bazen vuruyor bazen vurmuyor. Ama gene güzel kart yani. Ve defansı çok iyi desin. Şöyle bir tane vurdu ya. Keşke vurmasaydı, neyse. Şöyle varili atacağım ona. Şöyle dibine buzcu atalım. Abi artık zıplama lütfen. <laughs> Ölmüyor kart ya. Tamam, güzel. Şöyle arkadan şövalyeyle başlayalım o zaman. Onunla yalvaracağım. Adam o oyun yönünü açmasın. O yüzden ona vurmasına izin vermeyeceğim. Hemen zehir atalım. Yani şövalye yetmedi boss fight'ta ya. İkisi de patladı bile. Tamam, artık mezarla atmamız lazım. Şöyle vakit atalım. Şu an en azından kartımız birikiyor.
<laughs> Gelme artık. Adam güzel baskı yapıyor ya. Mezar attırmıyor bize. Baksanıza. Tamam o vursun yani artık. Yapacak bir şey yok. Benim kartım bilsin de. Artık mezara atalım burada. Yani burada atmayacağız da nerede atacağız? Hemen zehir basalım. Çok güzel vurduk bu arada. Acayip güzel vurduk. Şövalye vuracak. Vur. Ah nasıl vurmazsın ya. Şöyle şövalye. Yavrucu ortadan. Onu da artı alsın oradan. Güzel. Şöyle buzcuya bakalım bakalım. Şöyle bakalım hemen. Zıplama. Nasıl zıpladın? Mezara atacağız. Gel mezarlık. Çok güzel vurduk. Tamam zehir bitiyor. Hadi. Çok güzel be. Harbiden sağlam açtı yani. Adam güzel baskı kurdu ama yine maçı kazandık. O zaman arkadaşlar diğer destemize geçelim. Evet arkadaşlar şimdi geldi Furkan Arabacı'nın bu destesine. Normalde bu destede avcı evim var ama ben de maalesef olmadı iskelet evimi aldım. Ama destem orijinali avcı evim yani. Evet o zaman maçımıza geçelim. Evet maç başladı. Bence Furkan abi hani bizim ülkemizin en iyi oyuncusu ya. Adamın ilk tane dünya birinciliği var yani. Adam dünya şampiyonasına falan gitmiş. Hani bence en başarılı oyuncumuz Furkan abi. Bu deste de güzel yani. Şöyle balıkçı atalım. O elektriği ortaya bir alalım. Şu büyücü avcı dibine. Elektriği biraz vuracak gibi. Ama yavaşça vursun yani, yapacak bir şey yok artık ona. Kule canlı işten diyelim ya dümenden. Gene değil de olsun yani. O zaman şöyle kart devine bakalım arkadan. Hem evimizi dönsün. Bakalım adamın bina var mı? Adamda bina yoksa kart devi önde oynanır. Hem varsa arkada oynanır. Öyle biliyorum ben. Şöyle hayata bakalım. Çok da yıldım burada. Atsak mı ki? Basacağım ya. O elektriği başka bir şekilde öldüremeyiz.
Çoğalın. Tamam, güzel. Allah evimiz gereken eski gücün değil ya. Zaten bunu anlatmıştım TRS videosunda da. Gene fena bir evim değil yani. Açılabilir. Şöyle hayat atalım ona karşı. Bize bina yok. Anca dibine avcı bırakacağım yani öyle ölebiliriz. Ya da balıkçıyla oyalayacağız. Başka türlü öyle değil miyiz Elektro devi? Şöyle dibine avcı bırakalım o zaman. Balıkçıyla da alalım. Eyvah, kule zıpladı. Süpersin balıkçı. Ama çok vuracaksın be. Gitti kule var ya. Ona yıldırım atalım. Adamı hasar veremedik ki. Şöyle tekrar balıkçıyla alacağım onu. Tam güzel kartlar birikti. Daha şöyle çift karakteri yapalım. Hemen tomruk. Güzel. Yine fazla vuramadı ki. Şöyle dibine bir avcı bırakalım. Yavrucu. Büyücü vuracak. Ha, gitti kule. Çok zor burada. <laughs> Şu an her şey yapıyorum vurmasın diye ama maalesef. Yani elektriğe bir şey yapamadık ya. Bak bak bir damage atıyor. Neyse arkadaşlar o zaman son destemize geçelim. Yani son YouTuber destesine geçelim. Evet arkadaşlar, diğer destemiz Morten destesi. Zaten Morten bilmeyeniniz yoktur. Yani dünyanın en iyi oyuncularından birisi. Ve son destesi arkadaşlar, onun destesi. Hemen maçımıza geçelim. <laughs> Durduramadım bile neyse. <laughs> Zaten hemen maç buldu. Evet şöyle duvar geçici bölek başlayalım. Vallahi Minci de başladı. Deste şeylere benziyor bu arada. Remel destesi vardı ya blokçulu. O desteye de benziyor. Hatta neredeyse onun aynısı ya. Sadece biraz değiştirmiş. Şöyle madenci atalım.
Evet. Şu şövalyemizi bırakalım arkadan. Sonra mızraklı açacağım arkasını. Tabii oku zıplamasın. Bir duvar yıkıcı. Bomba kulesi fişekçi öldü mü? Öldüremiyor ki, menzili yetmiyor. Tamam, fena değil. Ana kule açalım. Şövalye tam vuracakken tomruk atacağım. Aynen. Öyle atmasaydım bu arada iki vuruş yerdim. Ama öyle attığım için bir vuruşu en azından kurtardık. Şu alev atalım ona ya. Aynen. Eyvah, keşke atmasaydık. Şu mızraklıyı atacağım. Birazcık hasar aldık. Tamam olsun ya. En azından gitmedi maç. Şöyle madenciyi mi atsak? Madenci bu sefer arkaya doğru atacağım. İzin vermiyor ki. Tamam, tomu atalım. Şöyle bomba kulesi. Şöyle desi döndürüyorum. Alevi atalım ya. Zaten hasarda önde değiliz. Alevle vuralım bari. Şu an madenci duvar yıkıcı. Süpersin madenci. Güzel vurduk. Ama bu bize yetmez. Daha da vurmamız lazım. Yine siz döndürdüm. Adam maçı mı bıraktı? Hayda. İki maçlar var ya. Ay iki gündür. Hep maçı bırakan bırakanı yani. Adam iyi oynuyor aslında ya. Niye bıraktı anlamadım ama. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Bugün YouTube desteği beraber oynadık. Umarım eğlenmişsiniz arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve hala kanala abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Eğer sizin de bu oyuna ilginiz varsa lütfen abone olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.